O yüzden kırmızı bir elbise seçtim.
Çok güzel. Daha çok gaza gelirdik değil mi?
Evet.
Wow!
Buyurun.
Sibel'den öğrendim cilveli yürümeyi.
Hadi sırada.
Sıram. Sen.
Tuğçe.
Sen mi?
Tuğçe. Tuğçe alışık zaten.
Manken zaten hadi.
Me deito com Deus, me levanto comigo, eu calo comigo, eu canto, eu bato em um papo, eu bato em um ponto, eu tomo um drink, eu fico tonto.
Bravo.
Gamze Hanım.
Ya bir şey diyeceğim.
Gamze Hanım.
Gaffur'un tüy tüylerine benziyor. Çok güzel.
Evet, ben Çam Ağacı'na benzetmiştim.
Kalbim. Kalbim var Gamze.
Ha, Gaf, Gaffur neyse Gambar. Gaffur dedim. Wow.
Tabii tacı.
Bayan fizik.
Evet. Tacını da taktı. Gamze Hanım.
Oryantal güzeli üçüncü.
Gamban.
Um drink, eu fico tonto.
iki bin on altı Oryantal Kısmetse Olur üçüncü güzeli. Gamze Taşkın'ı izliyorsunuz.
Evet. Sırt dekolteniz çok hoş.
Teşekkür.
Evet, sıra Rabia Karaca.
Rabia.
Evet.
Kız ben de tacımı taksaydım keşke. Benim tacım takamam bunu.
Sen iki ay burada taktın o tacı, gerek yok.
Ya.
Com Deus me deito, com Deus me levanto, comigo eu calo, comigo eu canto, eu bato em um papo, eu bato em um ponto, eu tomo um drink, eu fico tonto. Com Deus me deito, com Deus me levanto, comigo eu
Sen yarışmada da böyle yürüdüysen sıkıntı. Evet, sıra sen. Birinci.
iki bin on altı Kısmetse Olur Oryantal Dans Yarışması birincisi. Aa, pozlara gel. Ay herkese göz kırpıyor ya.
Hadi sıra sende.
Ayol.
Evet.
Evet.
Öykücüğüm.
Aşkım arkanın önü.
Siyahların kadını Öykü. Ayakkabıların çok şık. İlk defa renkli bir parça kullanmış. Güzel.
Kilo alsak da bir zamanlar biz de modeldik.
Tabii ki de en sona kendimi sakladım.
<laughs> Tabii ya.
Ne kadar da sevimliyim.
Kızlar hepiniz çok şıksınız. Herkes ayrı ayrı güzel.
Vallahi şık şıkıdım giyindik işte yeni yıl.
Bakalım bizimkiler şık şıkıdım.
Bakalım uğurlu gelecek mi?
Yeni yıl, yeni umutlar, yeni heyecanlar, yeni
Yeni yıl, yeni, yeni aşklar.
Evet.
aşklar.
Evet.
İnşallah yeni aşk.
İnşallah.